Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu kar tanesi motiflerden beraber öreceğiz. Lafı çok uzatmıyorum, hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir kitleme yapıyoruz bir tane başlangıcımız için. Ee, sıkıştırdım. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Bir doluyorum tığıma ve ilk zincirime batıyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Ve devam ediyorum ikili trabzanlara bu aynı yere batarak toplam on altı tane ikili trabzan yapıyoruz. İpim pamuklu bir ip arkadaşlar. iki buçuk milim tığ kullandım. iki yirmi de kullanılabilir. Artık siz kendi elinizin sıklığına göre bunu ayarlayabilirsiniz. Toplam on altı ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. Artık son trabzanlarımı yapıyorum. Tabi biraz burası böyle sıkışık gibi oluyor ama tamamlıyoruz ve kontrol ediyoruz. Toplam on altı tane. Şimdi en baştakine bir tane kaydırma yaparak bu sırayı kapatacağız. Biraz orası sıkı olabilir. Dikkatlice batıp oraya bir tane kaydırma yapıp üste geçiyoruz. Şimdi ikinci sıramızı yapacağız. Bunun için arkadaşlar beş zincir çekiyoruz. Tığımıza bir doluyoruz ve aynı yere batıyoruz. Dibine batıyoruz çıktığımız zincirlerin. İkili trabzan yapıyoruz ve böyle bir tane üçgen oluşuyor. İpimizi bir doladık tığımıza bir tane atlıyoruz. Yine ikili trabzan yapıyoruz. Bir sonraki üçgeni yapmış olduk. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bir doluyorum ve aynı yere batıyorum. Oraya yine ikili trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Bir atlıyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Yine iki zincir çektim. Bir doladım. Dibine battım.
Bundan sonraki de bir doluyorum tığıma, bir ilmek atlıyorum ve sonrakini ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Şimdi sıramızın sonuna kadar geldim. Bakın son kısmı nasıl yapacağız? Şimdi böyle iki zincirimi çektim. Dibe batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şimdi karşıya birleştirmemiz lazım. Bunun için hiç ip dolamadan, zincir çekmeden başlangıcın tepesine batıyoruz. Buraya kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ikinci sıramızı tamamlamış olduk. Saydığımız zaman tepelerde böyle sekiz tane üçgen olmuş olacak. Bu şekilde kontrolü sağlayabilirsiniz. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Bunun için üç zincir çekiyoruz arkadaşlar. üç zincir çektim. Bir doluyorum ve buradaki üçgenin içine ikili trabzan yapıyorum. Bakın burada iki tane bacak olmuş oldu. iki zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Aynı boşluğa yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Görüntümüz şu şekilde olacak. Şimdi devam edelim, daha net göreceğiz. Tığıma bir doladım. Sonraki üçgenin içerisine yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. iki tane. Sonra iki zincir çekiyorum. Aynı üçgenin içerisine yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bütün üçgenleri, bu tepeleri bu şekilde dolduracağız arkadaşlar. Bakın yine tekrar edelim. Bir doladım. Bir sonraki üçgene battım. İki tane ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Yine aynı üçgenin içerisine iki trabzan, iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bütün üçgenleri dolduruyoruz arkadaşlar. Bakın görüntü böyle devam edecek. Şimdi son boşluğa geliyorum bu sırada. Yine aynı şekilde iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. İki zincir çekeceğim yine. Bakın yakınlaştık artık.
Şimdi iki zincirimi çekiyorum. Yine aynı yere iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Yani o son üçgeni de tamamladım. Şimdi birleştirmesini yapacağım. Hiç tığıma dolamıyorum. Direkt başladığımız trabzanın tepesine şöyle bir tane kaydırma yapıyoruz. Ve bu sıramızda tamamlamış oluyoruz. Bir üst sıraya geçeceğiz. Görüntü bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi boşluğa girmemiz lazım. Bir tane kaydırma yaptık. üç tane zincir çekiyorum. Boşluğa trabzan yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Ama üç tane yapıyorum. Bir alt sırada iki tane yapmıştık. Şimdi üç tane yapıyoruz. Arada iki zincir çekiyoruz. Yine aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu sırada bir alt sırada yaptığımız gibi yine aynı. Tek fark üçlü üç tane ikili trabzan olması. Bakın böyle üç tane ikili trabzanımızı yaptık. Bir sonraki üçgene geçişimizde sadece tığımıza bir doluyoruz ve üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın ikinciyi yaptım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. İki tane zincir çekeceğim şimdi. Evet, aynı yere yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yani önceki sıranın aynısı, tek fark üç tane ikili trabzan yapıyoruz boşluklara. Bakın bu şekilde devam edeceğiz. Görüntümüz böyle olacak. Devam edelim. Bakın birincisi, ikinci trabzan, üçüncü trabzan, iki zincir çekiyorum. Birinci trabzan, bakın ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Bu şekilde devam edelim, tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi son boşluğuma geldim. Buraya yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Ve aynı yere yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın böylelikle şimdi tamamlamış olduk. Hiç ip dolamadan tığıma başlangıç Tepe noktama batacağım arkadaşlar. Bakın görüntü bu şekilde. Bakın başlangıç noktama buraya bir tane kaydırma yapıyorum ve kapatıyorum. Bu kar tanesinin motifi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Böyle tamamlıyoruz. Artık hangi işi yapacaksanız ona göre istediğiniz sayıda bunlardan hazırlayabilirsiniz. Şimdi bundan sonraki kesimde ip, ip rengi ekleyeceğiz. Ben kırmızı tercih ettim. Siz istediğiniz renkliğine başlayabilirsiniz. Şimdi şöyle başlayalım. İlk önce bir düğüm atıyorum. Şöyle rahatlık olması açısından. Şimdi bir tane köşeye batacağız. Hangisi ol-, olsa fark etmez. Herhangi bir üst köşeye batıyoruz. Buradan kırmızı ipimizi bağlayacağız. Şu şekilde. Şimdi üç zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bir tane doluyorum. Aynı yere ikili trabzan yapıyorum bir tane. Bakın böylelikle iki tane bacak olmuş oldu. İki zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Yine aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu arada örerken arkadaki ipi de arkadan yürütmeye çalışıyorum. Gizlenmiş oluyor bu şekilde. Şimdi devam ediyoruz. Bakın bu en dibe de batabilirsiniz. Ama ben biraz daha derli toplu olması için motifi onu atlıyorum. Buraya bir tane trabzan yaptım. Bir tane daha trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın yine buraya bir tane daha ikili trabzan yaptım. Toplam üç tane ikili trabzan oldu. Şimdi arkadaşlar bir doladım, batıyorum, hepsine bir çekiyorum. Yani bir tane de yalancı trabzan yapıyoruz. Şimdi bir tane sık iğne, onun yanına da sık iğne, bir tane daha sık iğne, yani toplam üç sık iğne yaptık. Yalnız şurayı atlıyoruz yine, onu da söyleyeceğim. Daha sonra bunları atlamadan yapılan motifi de göstereceğim size, ikisinin arasındaki farkı görün diye. Şimdi yine simetriğini yapıyoruz. Bir doladık, bir yalancı trabzan yaptım. Şimdi geriye üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane ikili trabzan yaptım, köşeye geldim. Şimdi köşeye iki tane ikili trabzan yapıyoruz. iki zincir çekiyorum. Aynı yere yine iki tane batıyorum arkadaşlar.
Köşemizi oluşturuyoruz bu şekilde. Şimdi yine tekrar edeceğiz. Bakın şu şekilde daha derli toplu oluyor. Ama size diğer tüm noktaları batırılmış halinde yine yapacağım videonun sonuna doğru bakarsınız. Şimdi yine bir doladım. Bu dibe batmıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Şimdi üç tane arka arkaya trabzan yapacağız. Bu ikincisi. Bu birleşim yerine de bir tane daha yapıyoruz. Toplam üç tane ikili trabzan yapmış olduk arka arkaya. Şimdi yine bir doladım. Bir tane yalancı trabzan yapacağım. Ya da yarım trabzan da diyebiliriz. Şöyle üçünü bir çektim. Şimdi buraya arka arkaya üç tane sık iğne yapıyorum. Bakın bir tanesi zaten tepede kalıyor. Diğeri iki yanındaymış gibi oluyor. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Şimdi bir tane yalancı trabzan yapıyorum. Yine geri kalan üç yere de üç tane ikili trabzan yapıyorum ayrı ayrı. Yine bakın köşeye geldik. Bir doladım. iki tane ikili trabzan yapıyorum köşeye. iki zincir çekiyorum. Aynı yere yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde aynı devam edeceğiz. Motifimizi böyle çerçevelemiş oluyoruz. Aynı şekilde devam edelim. Şimdi son bitim yerine geldik. Buradaki ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. O üç tane olanı. Bakın tamamladım. Şimdi başlangıçtaki trabzanımızın tepesine kaydırma yaparak kilitliyoruz, bağlıyoruz buraya. Ve üç tane zincir çekiyorum ama bu zinciri tekrar sökeceğim. O boşluğa kayacağım şimdi arkadaşlar. Bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi ben buraya üç tane zincir çekmiştim ama bunu geriye alacağım arkadaşlar. Bakın geriye almadan önce size aradaki farkı göstereceğim. Şöyle bir boşluğun oluşmasını istemiyorum. Bu nedenle bir tane kaydırma yapıp o boşluğa tam olarak geçiyorum. Yani üç zincir çekip devam edersek orada böyle bir yamukluk oluşuyor. Bunu önlemek için bir kaydırma yaptım. Köşeye tam geldim. üç zincirimi buraya çekiyorum ve aynı yere bir tane daha ikili trabzan yaptım. Bakın böyle iki bacak oldu. iki zincir çekiyorum. Yine aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde yine Üst köşemizi oluşturmuş olduk. Bundan sonra kalan yerlerde ise her tepe başına birer tane ikili trabzan yaparak tamamlayacağız. Burada başka yapacağımız hiçbir şey yok. Köşeden köşeye doğru giderken her bir tepe başına birer ikili trabzan yaparak dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi köşeye geliyoruz. Köşeye geldiğimizde arkadaşlar yine iki tane ikili trabzan yapıyoruz köşeye. İki tane de zincir çekiyoruz. Yine aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani bir önceki sırada köşelerde yaptığımızın aynısını tekrarlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar başlangıca kadar gelelim. Şimdi artık son ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bu sırada motifimizi bitireceğiz. Ama siz istediğiniz büyüklüğe gelene kadar da devam edebilirsiniz. Benim için bu kadar yeterli. Şimdi başlangıçta çıktığım trabzana bir tane kaydırma yaptım ve motifimi tamamlıyorum bu şekilde arkadaşlar. Bu daha derli toplu oluyor. Şimdi bundan sonraki bölümü her bir noktaya batarak yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Öyle de yapabilirsiniz. Artık hangisi sizin hoşunuza giderse o şekilde yapabilirsiniz. Ben bunu daha çok tercih ettim. Diğeri de olur. Şimdi diğerini göstereyim size. Böyle ipimizi de koparıyoruz. Bir önceki motifte yine yaptığımız gibi aynı arkadaşlar. Kırmızı ipimize şöyle bir düğüm atıyoruz. Hemen bulduğumuz ilk köşeden başlayabiliriz. Buraya ipimizi sabitleyeceğiz. üç tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. iki zincir çekiyorum. Yine aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bakın hani fazla bütün ilmeklere, bütün tepe başlarına battığımız model bu. Şimdi bakın bu dipte de yine bizim trabzanımızın aslında bir bacağı var orada. Normalde bununla da batmamız gerekiyor. Şimdi bu şekilde devam edelim. Her bir tepe başına batıyoruz. Şimdi bu ikincisi. Bir öncekinde üç taneydi. Şimdi burada toplam dört tane ikili trabzan yapmış olacağız. Bakın bir, iki, üç. Şimdi bu dördüncüsü.
Bu şekilde bakın dört. Şimdi beşincisi yalancı trabzan oluyor ya da yarım trabzan diyebiliriz. Geri kalan aynı şekilde arkadaşlar. Bakın bir sık iğne, ikinci sık iğne yapacağız. Bakın üçüncü sık iğneye de hemen buradaki yere batıyoruz. Bunu bir önceki motifte atlamıştık. Burada işliyoruz aynı yere. Şimdi yine yarım trabzanımızı yapacağız. Simetri olarak devam ediyoruz örneğimize. Şimdi geri kalanları da köşeye kadar ikili trabzan olarak devam ediyoruz. Yani burada toplam dört tane ikili trabzan yapmış oluyoruz. Farkı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi köşeye yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekeceğim. Ve yine aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hepsini göstermeyeceğim. Buraya tekrar alıp bakabilirsiniz. Bu şekilde fazladan iki tane daha örmüş oluyoruz. Örgümüze katmış oluyoruz. Şimdi ben videoyu ilerleteceğim size. Yine son trabzanımıza geliyoruz burada. Son ikili trabzana geldik ve başlangıçtaki yere arkadaşlar yine kaydırmayla sabitleyeceğiz. Bakın bunda da böyle daha yoğun bir e, trabzanlar oluyor. Ama bir üst sıraya geçtiğimiz zaman biraz bir bolluk oluyor. Ben o bolluğu e, yani o bolluğu sevmediğim için bir önce gösterdiğim tarifteki gibi yaptım. Ama yine de belki siz böylesini seversiniz, bunu yaparsınız. Yine arkadaşlar bir sonraki sıraya, bir üst sıraya geçmek için köşeye kaydırarak çıktım. Yine buraya üç zincir çekiyorum. Yine köşe çalışmamız aynı şekilde. Böyle iki tane ikili trabzan yapıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Yine aynı yere iki trabzan, iki tane ikili trabzan yaparak köşelerimizi bu şekilde oluşturuyoruz. Ve geri kalanda da yine her bir tepe başına birer tane ikili trabzanla dönüyoruz. Yine bir öncekinin aynısı arkadaşlar. Şimdi ben yine sona doğru geleceğim. Tamamlanmış şeklini görmeniz açısından. Bakın burada o en dibe batmıyoruz. Onu da göstereyim. Artık gözümüzün gördüğü bütün e, tepe başlarına batıyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bitmiş halini göstereceğim size arkadaşlar. Çünkü aynı şekilde devam ediyor. Farklı hiçbir şey yapmıyoruz. Şimdi size e, bitmiş halini göstereyim.
Şimdi bu kapatmayı da gösteriyorum yine tepe başına kaydırma yaparak bitiriyoruz arkadaşlar. İpinizi kesebilirsiniz ya da örgüye devam edebilirsiniz. Bakın bunda daha yoğun bir iş çıkıyor. Ama sanki bana biraz böyle bol gibi geldi. İsterseniz bir numara tığınızı yarım numara tığı küçülterek de yapabilirsiniz. Artık ayarlamak tamamıyla size ait. Ben şimdi diğer bakın ilk yaptığımızda göstereyim size. Bakın bu da bu şekilde oluyor. Aradaki farka bakabilirsiniz. Ben bu ilk yaptığımızı daha çok tercih ettim. İkisini de verdim arkadaşlar. Hangisini isterseniz onu yapabilirsiniz. Deneyin siz de. Hoşunuza gideni yapabilirsiniz. Bu şekilde motifimizi tamamlıyoruz. Bu motiften arkadaşlar istediğiniz çalışmayı yapabilirsiniz. Ee, çanta örebilirsiniz, telefon kılıfı örebilirsiniz, küçük cüzdanlar olabilir. Böyle iki tane motiften mini fermuarlı e, para cüzdanı, bozuk para cüzdanı olabilir. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bu motifleri. Böylelikle güzel bir çalışma yapmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.